This is a book. Ama ne book? MÖ 2000 MS 2000 daha koy üstüne, ne yapıyor? 4000 yıl. 4000 history in my life. Ya sen ne diyorsun baba? Sen nerelisin?
America.
Amerikan. Şimdi bak Amerikan. Senin bu kilisen var ya, en eski kilisen. Taş çatlasın 150 yıllık. Benim nenemin evine gidiyorsun. Maşrapası evde banyodaki maşrapası 400 senelik be. Sen ne diyorsun? Hey yavrum hey. Richard Gere. Aynı Richard Gere la. Ula bak Pretty Woman'da çok iyiydin. Tibet'e çıktın, saçmaladın. Yenge. Yenge nereli?
İngiliz.
Yenge welcome. Speak English.
Yes, of course.
Kurban olurum bak ne güzel dedi. Yenge, this is a really good book. Yani yemek tarifi olsun, işte giyim, kıyafet, kuşam hepsi mevcut ama sana ekstra bir sürprizim var. Yengeciğim, this is the good. Look at this. Yani bu çok mukaddes bir eser. Bunu alıp böyle başucuna koyabilirsin. Ama bak dokunabilirsin. Çok çok değerli yani. Tamam mı? Yani nereden baksan 1000 yıllık bir tarihi var bunun. Bunu bir zahmet haykır. Yukarı koyun, tamam mı yani? Yukarıda, belden yukarıda günah yani. Ne olur ne olmaz. Mesela bu var mermer. Çeşme mermeri, bu da kalitedir. Charlie. Yok. Richard. Sen barbekü mangal partisi seviyorsun belli ha? Allah seni. Garden party için bunlar bak yani. Bahçeye seriyorsun. İçine de lambayı çaktın mı? Süper estetik. Bak şimdi bunlar da aynı. And this. Sound of History. Yat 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 yat. Alın bunları, alın bunları, alın bunları. Silahları al, silahları al.
Okay, we wanna buy everything. How much?
Yok öyle buy everything. Baba, param var diye hava atma bana. Şimdi ticarette bir takım kurallar var. Her kalemin tek tek fiyatları var. Yani diyeceksin ki şunu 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 şunu. Yani diz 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 diz. Ben de sana dizeceğim. Yok öyle. Yani kaç adet istiyorsun? How many times?
What?
Ne what lan, bu İngilizce bilmiyor oğlum.
Engin.
Ya baba bak. Nasıl anlatayım ben bunları? Şimdi ben tarihi eser kaçakçılığı sektörüne henüz girmiş genç ve girişimci bir iş adamıyım. Dolayısıyla yani sen beni epey bir happy yapacaksın, sen beni mutlu edeceksin, ben sizi mutlu edeceğim. Yani I make you happy, you make me happy. Yani don't worry be happy. Anlatabiliyor muyum? Sen bana parayı vereceksin, ben sana malı vereceğim. Hep. Allah cezanızı vermesin. Aferin. Tebrik ederim yani. Utanmadan gelmiş karşıma iki moloz piskin piskin oturuyorsunuz. Benim ülkemin eserlerini çala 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 bitiremediğiniz gibi bütün Avrupa müzelerini benim tarihi eserlerimle doldurdunuz. Vallahi polisi çağırırım ha. Polisi çağırırım bak ha. Bana milyarları verseniz bu ülkenin eserlerini çaldırtmam. Dürüst bir vatandaşım. Basiretli bir iş adamıyım. Girişimciyim, atılımcıyım. Ben bu ülkenin eserlerini, bu ülkenin tarihi değerlerini yurt dışına çal... Hadi yürü! Biz bu ülkenin insanlarıyız. Biz imparatorluk çocuklarıyız efendi. Tarihimiz daha Osmanlı'nın köküne dayanıyor. Sen ne diyorsun? Neslinden Çetin baban pek kahraman Türk milleti. Orduları pek çok zaman. Allah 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 Allah.
Bunları toplayın.
Baş üstüne başkomiserim. Çabuk kalk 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 kalk. Al bunları. Alın. Kalk hadi. Yürü.
Allah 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 Allah.
Dur lan şerefsiz.
Ya hocam küfretmeyelim, ayıp oluyor ama.
Ulan ben senin var ya. Dur!
A A A ah ulan ah. Vurdular beni. Nasıl kıydınız? Ah! Ah ulan ah. Nasıl vuruyorsunuz adamı be? Of çok acıdı, çok çok çok. Nasıl kıydınız gül gibi adama? Siz beni bırakın. Devam edin. Devam edin. Kendinizi kurtarın.
Delidir, asidir. Söz dinlemez haylazın tekidir ama çok iyi polistir senin baban. Kendine has yöntemleri vardır.
Mesela?
Mesela bir suçlunun peşinden koşarken onu öyle hemen yakalamayı sevmez. Olayı uzatır biraz. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynar onunla. Sırf ona macera olsun, bana da kalp krizi olsun diye.
Of çok acıdı çok. Hem karnımdan hem böğrümden vuruldum hem de tek kurşunla.
Kalk ulan kalk. Kalk soytarı. Kalk.
Yalandan ağlıyorsun.
Elleme hocam.
Havaya ateş ettik şerefsiz. Dön, dön.
Nasıl oynadım ama? Bir aktör yaşamasını bildiği gibi ölmesini de bilmeli. Yedin değil mi?
Şimdi sen kafayı bir ye de.
Hocam vurma. Hocam vurma ya. Sürekli tosuyorsun ya. Bir aktörün sermayesi yüzüdür. Öyle her önüne gelen tosamaz yani. Olmaz. Olmaz hocam. Hocam dördüncü dişi geçirmeyelim lütfen.
Ulan oğlum sende kaç tane var lan?
Asıl senden kaç adet var? How many times you are? Koskoca emniyet teşkilatında başka komiser mi yok sen bana denk geliyorsun palaya? Gökten taş yağsa benim başıma pala düşüyor.
Ulan yürü.
İşte böyle. Çok ilginç bir adamdır senin baban.
Ne diyeyim? Tanrı bana sabır versin.
Hepimize kızım. Hepimize.
Senin adın ne lan?
Fikret. Kısaca Fiko derler bana. O İtalyancadan geliyor. Belfico. Yani yakışıklı erkek demek.
Yakışıklı erkek.
Yani anlayabilene tabii. Herkese değil.
Allah'ım yarabbim. Sen nerelisin lan?
Urfa. Ama beni her gittiğim yerde İtalyan zannediyorlar. Karizmadan herhalde.
Yürü lan.
Vurma hocam. Ya tepiyorsun ya tosuyorsun. Niye kaba kuvvet?
Gir.
Eğer suçluyu buradan koyarsan ki ben suçlu değilim. Buradan kaçabilir, ben size söyleyeyim. Ya çok kabasın.
Siz ya.
Hem kaba hem pala.